Sayın arkadaşlar, ilk öncelikle ben şunu söylemek istiyorum hepinize. Size şunu söylüyorum. Bugün 14 Şubat Sevgililer Günü. Bütün sevgililerin Sevgililer Günü'nü ilk önce kutluyorum. Ve şunu dile getirmek istiyorum. Ben burada 14 Şubat'ın ilk saatlerine, akşam daha saat 12.00-12.00'dan itibaren Sayın Nurcan Hanım ile bir beraberliğe başladık. İnşallah bu beraberliğimiz bizim ömür boyu sürer, evlilik olur. Güzel kadın, iyi ki hayatıma girdin. Çünkü benim ruh ikizimsin. İyi ki hayatımdasın. Hayatımı güzelleştiren kadınsın. Rabbim eğer ki birbirimize yazdıysa bizi bu mübarek cuma gününde hem bugün şunu dile getireyim. Seninle evlenmek, yuvamı kurmak, huzurlu, mutlu yaşamak. İnşallah Rabbim bizim bu dileğimizi gerçekleştirir ve bir an önce evlenmemizi, eğer ki alın yazımızda gerçekten bu varsa ama nasip etsin. Hayatıma hoş geldin diliyorum. Kalbimin, ruhumun güzelliğisin. Hayatıma tekrardan hoş geldin. Seninle nefes alıp bir ömür huzurlu bir yaşam kurmak için evlilik yolunda ilerlemek istiyorum.
Dans cette maison de pierre, Satan nous regardait danser. J'ai tant voulu la guerre de corps qui se faisaient la paix. Je t'aime, je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime, comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça. Je t'aime, je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça.
Tu vois, je t'aime comme ça.